Hop! La kalk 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 kalk! Lo alo! Esker tepemize geçse haberimiz olmayacak.
İçimiz geçmiş Ferit.
Ben sizin içinizden geçeceğim sonra. Ver şu dürbünü. Gerizekalı. Çıkın sizden dışarı. Çıkın lan! Çıkın lan! Siz salaklar da beni buluyor ya. Allah Allah. Bakalım bunlar boşaltmışlar mı şurayı? Tondik vallahi. Ne oluyor ya? Yüzbaşılar. Bütün kılıç timi burada. Vay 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 vay. Adamlara bak ya. Numara yapmışlar ha. Bayrağı da çekmişler. Bakalım yeni patron ne diyecek bu işe?
Dinliyorum.
Heh, patron. Bunlar hiçbir yere gitmemiş. Hiç boşaltmamışlar üssü. Asker üsse dönmüş. Hatta daha kalabalık gelmişler ha. Toparlanıp gitmemişler hiçbir yere. Bayrağı da çekmişler tepeye.
Hiç şaşırmadım.
He? Şaşırmadın mı? E hani bunlar toplanıyordu ya?
Orada işin bitti. Dönebilirsin.
Alo, patron. Patron. Levres mevres diyorsun kendine. Heva bin beş yüz. Sonuç pert. Adamlar bayrağı sokuyor gözümüze işte böyle. Ya ben diyorum bir adamlarla uğraşmayın. Ama dinleyen kim? Ya levres mevres diyoruz buna da. Bu yeni patronun gerçek adı ne ki ya? Hemen ben ana. Ben perama bakarım. Gerizekalılar binin arabaya. Gidiyoruz hadi.
Görüyor musun mister Lawrence? Bir Türk albayı beni oyuna getirdi. Merlin'i. Oysa bana boşuna büyücü Merlin demiyorlar. Nasıl?
Çok mu ince planlarla uğraşıyorum? Ha, buradakilerin anladığı dilde konuş diyorsun. Evet. Evet haklısın. Sen zaten yüz sene önce deneyip sağlamasını yaptın. Merhaba albay. Ben Thomas Edward Lawrence. Hatırlatırım ki bundan yüz yıl kadar önce Orta Doğu'ya geldiğimde ilk yaptığım şey Türklerin isyan çıkarması için yerel liderlerini altın ve parayla satın almaktı. Altın ve paranın ne çok kapıyı açtığını düşünsene albay. Bu sence de ilginç değil mi? Neyse. Sonuçta Türkler bu topraklardan sürüldü ve bunu ben yaptım. Şimdi albay, oyunumuz yeni başlıyor. Bunu sen de biliyorsun, öyle değil mi? Tarih kendini tekrar edecek ve sen bir kez daha tasını tarağını toplayıp buralardan gideceksin albay. Bunu iyice anladın mı albay?
İstediğini yap namussuz. Ben kalıcıyım, sen gidicisin. Ben buralardan hiçbir yere gitmeyeceğim. Ama sen cehennemin dibine giderken benim botumun izini taşıyacaksın. Sen bunu anladın mı şerefsiz?
Ber! Dışarı çıkacağız. Ben üzerimi değişeceğim, sen de para işini hallet. Veli de haber ver. Gideceğimiz yerde işime yarayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.